Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda yeni iki tane daha balık aldım. Adını unuttum ama çok garip bir adı vardı. Ve çok değişik bir balık, ilk defa gördüm hayatım ömrümde böyle bir balığı. Size onu göstereceğim. Ne yem yediğini de söyleyeyim. Etçil bir balıkmış galiba ve çok böyle renkleri aşırı derecede güzel bir balık. Küçük bir balık. Bugünkü videoda onu göstereceğim sadece, yani, yani yeni aldığım balığı göstereceğim. Sadece bir şey sormak istiyorum. Çok takıldım hani ee, o konuda hangi balığı almak konusunda. Hani şöyle size de sorayım. Hani sizce melek üretimine daha da yoğunlaşıp melek çiftleri mi alayım? Yoksa ciklet türünü mü alayım? Ya da <clears throat> böyle lepistes, beta gibi üretim yapabileceğim balıklar mı alayım? Ciklette de aynı şekilde. Ciklette de üretim yapabilirim farklı türlerinden. Ya da böyle hani hiç e, farklı tür olan böyle çok e, gözükmeyen balıklardan mı alayım? Bunun çok şeyini yapamadım, yani planlamasını yapamadım. Hani üretim yapmaktan şöyle diyeyim, birazcık üretim yapmak sorun, hani benim hatta dört tane çiftim var, dördü bile biraz hani melekte biraz gayret istiyor. <laughs> Lepistes de aynı şekilde. Şimdi Lepistes'e de ilk defa bakıyorum biliyorsunuz. Hani şey üretim amaçlı o anlamda ilk defa bakıyorum. Yani size de bunu bir sorayım dedim. Böyle şov akvaryumları mı kurayım? Yeni böyle değişik türler mi alayım? Üretime mi devam edeyim? Üretim yapacaksam da hangi balık üzerinden üretim yapayım? Bayağı bir o sorularda takıldım. Hani ne alsam diye düşünmede böyle piyasada falan hani neyi satabilirim ne elimde kalmaz diye bayağı bir düşündüm de. Hani Lepistes'i şöyle diyeyim. Pek Lepistes tarafında değilim. Çok Lepistes taraftarı değilim hala. Eğer yine böyle hani bu tür üzerinden devam et derseniz Lepistes'i al- alacağım yine başka türlerinde. Sadece üretim sıkıntısı zor. Bunlar hani yavrularını yiyen balıklar. Yavrularını tek tek ayıklayacağım her gün ben bunları. Başka bir yere koyacağım. Her gün yavru çıkartacağım. Akvaryumlarda biliyorsunuz zaten hani bu şekilde akvaryumlar Lepisteslerin. Hani şöyle şey yapayım dedim. Kafes yapayım dedim. Kafes sisteminde de dişiler e, çok sıkıştırılacak ve kambur olacaklar. Çoğunlukla kambur oluyorlar doğum yaptıktan sonra bir daha e, erkekler onları sıkıştırdığı, sıkıştırdığı için lepistesleriniz kambur oluyor. Ben de kafes sistemi yapmayı o kadar işte çok yanın yani kafesin çok taraftarı değilim. Ancak çok dişi olursa belki yapılır. Yani bu konuda bayağı bir <laughs> kararsız kaldım öyle söyleyeyim. Yani lepistes ne bileyim. Geçen bir iki yavru gördüm. Bugün ölmüşler. <laughs> Ayırmadım yani. Yakalamak da zor küçük akvaryumda. Neyse bu kadar yani. Size sorayım dedim. Yorumlarda zaten yazarsınız hangi balık türüne devam edeceğimi. Melek mi, ciklet mi, lepistes mi, beta ya da üretim yapabileceğim farklı türler ya da hiç görmediğiniz böyle şov akvaryumu gibi yani farklı çeşitli bitkilerle, e, canlılarla doldurabileceğim akvaryumlar mı yapayım? Yani bunu sormak istedim. Yorumlarda belirtirsiniz bunu. Yani söylersiniz, yazarsınız bana. Şimdi yeni aldığım balıkları göstereyim. Balıkların hakkında, adı hakkında hiçbir fikrim yok zaten. <laughs> Hemen göstereyim.
Arkadaşlar ben buraya bişir için yer yapmıştım. Camım yetmediği için ikili cam yaptım. Tekrar cam kestireceğim buraya. Normalde e, sadece bişir burada duracaktı. Diğer iki aldığım balık e, yeni yer kuracaktım onlara. Ama aralarından geçiyorlar yani, bayağı yayla yayla hepsi geziyor burada. Arkadaşlar ilk aldığımız hani egzotik balık olarak bişir. Zaten bunu biliyorsunuz, bu bişiri. Gördüğünüz yeni aldığım balığı gösteriyorum, biraz geride ama adını, şanını, ne yediğini, e, yem yiyor. Ama etçil bir balıkmış. Sadece yukarıda geziyor bu balık arkadaşlar. Şu anda bana bakıyor. Bir dönseler şöyle mesela yansımadan rengini, tipini, şeklini, şemalini görün. Baya güzel sarılı, böyle fosforlu sarı, yeşilliği var, kırmızılığı var. Balık baya bir güzel, hoşuma gitti. Bunu alayım dedim. Hani hiçbir bilgim yok bu balık hakkında. Adını dahi unuttum. Çok G ile P, G ya da P ile başlayan bir adı vardı bunun. Bundan iki tane aldım. Bu daha büyük. Ne kadar büyüdüğünü de bilmiyorum. Sadece yukarıda geziyor ama yemede çok güzel tepki veriyor hatta. Ben balığı çok beğendim. Direkt aldım farklı cins olsun diye. Bir de şurada var. Bu da aynı şekilde onun gibi ama bu biraz daha renksiz. Biliyorsunuz balıklarda ne kadar canlı renk olursa onlar e, erkek oluyor. Bu birazcık cansız renk. Bu dişi olabilir yani, tam tahmin edemiyorum. Arkasında da lepistesler gibi, canlı doğuranlar gibi böyle bir gebelik yeri var. Eğer öyleyse yani. Şöyle görüyorsunuzdur herhalde. Yani büyük ihtimalle hani bu boyda anlaşılıyor mu falan hiçbir şeyini bilmiyorum. Sadece bu birazcık daha renksiz. Bunun dişi olabileceğine <laughs> inanıyorum. Diğeri de erkek bence büyük ihtimalle. Bunun mesela bakın yan döndü. Pullarına falan bakın, yeşillik falan dediğim bu işte. Şöyle birazcık yeşillik, birazcık fosforlu sarı gözleri falan da. Kuyruğunda da böyle bir kırmızılık var. Gerçekten çok beğendim, böyle egzotik balıklar gelmiş birkaç yere. Biliyorsunuz zaten e, akvaryumculara, böyle pet shoplara aynı anda balıklar geliyor. İthalatları hep beraber yapıyorlar genellikle. Yani yurt dışından gelen ithal, ithalatları. Hepsinin aynı anda geldiği için bunu hiçbir yerde görmedim. Buna benzer bir tane cins gelmişti. Yani her yerde olmaya başlamıştı o. Bunu ilk defa gördüm. Bir üretimhanede gördüm. Hatta direkt aldım bundan. İki tane aldım. Baya güzel şekilleri, böyle çok tatlı. Hani böyle balıklara mı devam etsem diyorum. Böyle farklı farklı çeşit çeşit balıklar alıp farklı tür balıklar böyle ilgimi çekiyor. Ama her türlü melek üretiminde yapacağız arkadaşlar. Melekten vazgeçmiyoruz. Melek her zaman var. Bunun akvaryumunda şöyle. Arkadaşlar benim bişirde hiçbir yem kabul etmiyor. Benim aldığım yemlerin, yani sürekli balıklara verdiğim yemlerin hiçbirini kabul etmiyor balık. Sadece bende kan kurdu vardı. Kan kurdu ver, veriyorum buna. Kan kurduyla yani geçiniyor balık sadece. <laughs> Kan kurdunu da bayağı bir yiyor hemen. Bakın yerde de yemler var. Dün ben yoktum evde, o yüzden annem atmaya <laughs> çalışmış bunlara da. Yememiş yani bişir bunların hiçbirini.
Yani burası böyle bir şire kan kurdu veriyorum. Bu da bu balık her şeyi arkadaşlar. Suda, suyun üstünde yüzen yemleri yiyor genellikle. Dibe falan inmiyor çünkü. Direkt suyun üzerinden kapıyor yemi. Bu da aynı şekilde, hatta bir tane yem vereyim, bakın görün. Geçen daha yem verdim ama bir dakika. Uf, yemi açmak iki el gerektiriyor. <laughs> Heh. Bakın hangisinde daha net gözüküyor. Yani şunu birazcık yakınlaştırırsak. Bakın. Buna daha demin yem verdim ama bakın üstten kapıyor öyle. Bir anda kapıyor. Normalde şu an tok diye yavaş hareket ediyor. Yemi kaparken bayağı bir hızlı. Hani şöyle diyeyim. Yemi attığınız zaman balığı göremiyorsunuz. Öyle bir sıçrıyor ki böyle çok hızlı hareket eden bir balık bu. <laughs> Yem atınca yani gözükmüyor bile. Şu an karnı ama bayağı bir tok. Yani bugün şu an üçüncü yem verişim buna. Renkleri ama gerçekten hoşuma gitti. Bayağı iyi bir renkleri var. Yani arkadaşlar burası böyle. Yeni balıklara böyle devam etmek istiyorum da aslında. Ama bir yandan da üretim yapmak istiyorum. Çünkü hani bu balıklardan birazcık üretim yapsam da hani yem parasını karşılıyor. Arada arada böyle bana e, ekstra paralar da falan da kalıyor. Hani ben bunlardan zaten çok para kazanmıyorum. dört tane çiftle çok bir şey kazanamazsınız. E, çünkü mesela beni bazıları arıyor, bazı insanlar böyle melek üretimi hakkında yapmak isteyenler. Hani melek balığını bir tane alayım, yüz elli yavrusu olsun, iki yüz yavrusu olsun, iki aya satayım. İşte böyle sekiz tane çiftim olsun, böyle on milyar falan kazanırım düşüncesine giriyorlar. Arkadaşlar melek balıklarından öyle bir anda yani planladığınız gibi gitmez. Hiçbir balıkta gitmez zaten bu. Hani balığınız belki yumurtlamadı, belki hasta oldu, belki yumurtasını çıkartamadınız, bir terslik oldu. Hani olmaz demeyin, bunlar yani olmaması imkansız. Her balıkta, en iyi üreticide bile olan şeyler bunlar. Balıkların e, formları ya da hastalıkları. Mesela bakın ben bununla uğraştım. Hala yavru vermiyor. İki kere yavru verdi. Sadece kabızdı. Kabızlığını geçirdim. Benim için bu yeter yani. Balık iyi. Hastalığı yok, bir şey yok. Hani yavru vermese de olur benim için. Öyle çok yavru şeyinde değilim. Zaten yavru şeyinde olsam arkadaşlar albino çiftim olmazdı. <laughs> Albinoyu direkt satardım. Albinolarda gerçekten çok büyük bir sıkıntı var. Melek balığı almak istiyorsanız albino sakın almayın. Yani sakın derken üretmek istiyorsanız ve çok emek harca- harcamak istiyorsanız bu balıklara albinoyu o zaman alırsınız. Çünkü yavru bakımı diğer meleklere nazaran daha hani iki üç kat daha zor, meşakkat, meşakkatli bir iş. Çünkü bayağı bir sıkıntılı balık <laughs> albinolar. Arkadaşlar lepistesler de bunlar hala aynı şekilde. Bunlardan birkaç dişi doğurdu işte, yavrularını gördüm falan dedim. Dün akşam full zaten şu yeşilliğin içindeydiler.
Yani ona göre bir şey yapmaya çalışıyorum. Bu aralar hani bir anda hepsini dolduramam akvaryumların. Yavaş yavaş doldurmak için hani burayı eğer lepistes derseniz buraları full bitki kaplayacağım. Zaten power ledler biliyorsunuz aşırı derecede pahalı ışıklar artık. Buralara da ışık, buraya ışık takacağım. Burayı bitkili lepistes akvaryumları yapacağım sadece. Yavruları için falan da. Melek derseniz yeni bir tane daha melek çiftleri alacağım. Başka türler besle derseniz de böyle farklı, hani belki görmüşsünüzdür bilmiyorum ama ben bu balıkları ilk defa, şu balığı mesela ilk defa görüyorum. Hani bunlar gibi farklı türler de buldum ya da bunlardan devam etmeyi düşünüyorum. Ya da dediğim gibi Lepistes beta. Bir de ciklet var. Mesela şu cik, bu akvaryumu da ciklet için ayırdım sadece. Arkayı falan dekor yapacağım ben de. Arkası çatlaktı. Silikonla tutturdum ben bu camı tekrardan. Bir daha da hiçbir sorun olmadı. altı yedi yıldır da kullanıyorum. Yani bu şekilde kullanıyorum. Yani bu akvaryumu da ciklet için şey yaptım. Şu anda yani hangisine karar verirsem o akvaryuma direkt başlayacağım. Yani çok da emin, hepsinde kararsızım aslında. Hepsini almak istiyorum ama o kadar para yok. Ee, bazı cikletler aşırı derecede pahalanmış. Geçen, geçen dedim dün, hatta dün Eminönü'ne gittim arkadaşlar. Melek balıkları. Hatta bakın bu. Nasıl diyeyim? Bu boy ya. Aynen bu boydan, hatta biraz daha ufak. Şu boyda balık Eminönü'nde otuz lira. Melek balığı. Şu boy otuz lira arkadaşlar. Ben bayağı bir şok oldum bunun otuz lira olduğuna. Ben bu balığı otuz liradan satıyor Eminönü'ndekiler. Bayağı pahalı balık yani. <laughs> Oradakiler çok pahalı. H B White lepistesler falan var. Onlar da aynı şekilde yirmi liradan başlıyor. otuza kadar gidiyor. Fiyatlar Eminönü'nde uçmuş. Akıl almaz <laughs> derecede uçmuş. Normalde ben Eminönü'nden almıyorum. Öyle gezmeye gittiğimde bakayım dedim bir de. Yani balıklar böyle otuz lira yani bunlar. Eminönü'nde otuz liralar. Yani benim burada da balıkları hemen göstereyim. Burada hala bu şekilde melek satışı devam ediyor. Aynı şekilde daha az devam ediyor. O yüzden bayağı bir şeye kapıldım. Zaten yavrularım az geliyor artık. O taşıma sürecinden beri bayağı bir sıkıntı yaşadım. Balıklar az geliyor yine ama bir sürü balığım var. Bu kadar çıkmış. Bir, bir kadar da altta var zaten. Bunları işte büyütüp satmaya uğraşıyorum. Büyütüp satmak yani. Hani melekten de şey yapmak istiyorum. Başka bir türe de geçmek istiyorum aslında. Her türe geçmek istiyorum arkadaşlar. Çok kararsız kaldım bu yüzden. Yani burası böyle. Size sorayım dedim. Bu arada şöyle melek yavrularım da burada da yeni yeni çıktı. Bu arada onu da diyeyim, yine melek balıklarıyla alakalı sorular sormaya başladınız. Yani sorular soruyorsunuz. Videolarım birazcık melek balığı attığım videolarım çok aşağılarda kaldılar herhalde. Onun için tekrardan video çekeceğim bu melek balıkları hakkında. Nasıl yumurtadan çıkartıyorum şöyle kademeli bir şekilde, hatta bu akvaryumu full melek çıkartma yeri yaptım ben.
Bunu da göstereceğim size. Baştan e, şey yapın. Söyleyeyim, bazılarında yavrular çıkmıyor çünkü çoğunlukla olan soru bu. Ya anaç bir yeri temizliyor, yavru vermiyor ya da e, balık nasıl diyeyim yumurtadan çıkıyor ama yüzüşe geçmiyor. Bunları anlatacağım size diğer videoda inşallah bir şey anlatsam. Yani bunları anlatmayı düşünüyorum. Melek üretimi yapmaya çünkü çok insan başlamış. Balıkları çıkartamıyorlar, bayağı bir sıkıntı yaşıyorlar. Çok kolay ama ben anlattıktan <laughs> sonra yaparsanız. Ben bu kadar. Diğer videoda onu göstereceğim. Balığımı da gördünüz zaten. Adını bilmiyorum bu balığın. Adını yazarsanız da sevinirim. Bir internetten bakayım bir görünüşüne şeyine, benim bendekinin aynısı mı diye. Balığı şuradan bir daha yandırıyor ama dur, bir tane daha vardı. Burada. Uf. O da çok küçük ya. Rahat hareket edemiyor. <laughs> Balık bu. Zaten gördüğünüz videoyu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Adını bana bir yazın da ben bir internetten bakayım şu balığa ya, ne balığıymış. P ya da G'ydi. Adı P ya da G ile başlıyordu. Böyle yani akvaryumlar. Arkadaşlar bugünlük videomda bu kadar. Yeni balığımı gördünüz. Ee, videonun başında söylediklerimi de gerçekten yoruma yazarsanız biraz ama hani çok uçmadan yazın. Hani bu dediklerimin arasında yazın sadece de. Hani farklı türler de söyleyebilirsiniz. Yazın sadece siz. Ben onları aklıma yatan olursa yapmaya çalışacağım. Bayağı çünkü kararsız kaldım. Yeni iki tane balığımı gördünüz. Böyle farklı türler görmek istiyorsanız da yoruma yazabilirsiniz. Üretim istiyorsanız da hangi üretim yapacağım balığı da yazabilirsiniz. Ne üretim ya da. Yani bugünlük videom bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolara görüşmek üzere.